Herkese merhaba arkadaşlar. Daha önce çekimini yaptığımız Athena Panoramayız. Tapuda dördüncü kat, asansörde beşinci kat, kot farkıyla altıncı kata tekabül eden yerdeyiz. Balkon alanındayız şu anda. Karşımızda görmüş olduğunuz Sultankoyu plajı. Bakın burada denize cephe olan bir yerdir arkadaşlar. Hem deniz hem de kumsala plaja cephesi olan bir yerden bahsediyoruz. elli altmış metre yürüme mesafesinde hemen karşıda zaten gördüğünüz gibi hem alt geçitten hem üst geçitten gidebileceğiniz bir alan. Aşağıda geniş, tüm kat maliklerine yetecek iki yüz kırk dört metrekarelik havuzumuz var. Gayet geniş havuz alanı ve şenzok alanı da çok geniş. Hemen sol tarafında arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere peyzaj alanı. Buranın üç tane girişi var. Bir arkadan giriş, bir e, normal giriş var, çift sürgülü kapı, normal giriş, bir de havuzdan giriş var. Hemen girdiğiniz zaman karşınıza zaten resepsiyon bölümü geliyor. Orada güvenlik bölümü olacak. Burada aidat bin iki yüz lira. Athena'nın karma yaşam projeleriyle karıştırmasın, bilginiz olsun. Bura tamamıyla kat maliklerin yaşadığı bir alandan bahsediyoruz. Hemen dairemizi tanıtalım. Çift sürgülü kapımız burada. Bir adet de çift sürgülü kapımız diğer tarafta var. Siz orayı da kullanabilirsiniz içerideki yaşam alanınıza göre. İçeri girdik. İçeride televizyon ünitemizin olduğu yer, buraya size söylüyorum, buranın eşyaları sıfır, elektrik su aboneliği yapılmış. Burası kat mülkiyetli bir yer. Sürekli soruyorsunuz ya, onu da ben size şimdiden söyleyeyim. Bu arada buraya bir buçuk milyon civarında kredi kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. L şeklinde bir koltuk düzenimiz var. Buraya alan kişiye yanında berjeri de hediyem olacak arkadaşlar. Klimamız, iki adet avizemiz, yemek masamızın olduğu yer. Bu görmüş olduğunuz jaluziler tamamıyla ahşap arkadaşlar. Diğer jaluzilerle karıştırmasın. Kaliteli ithal ürünler, bilginiz olsun. Elektrikli burada ankastremiz var. üç tane ankastremiz. Burada bulaşık makinemiz ve burada da buzdolabımız var. Bu arada bu evinler, yani içindeki bütün ürünler arkadaşlar garantili. iki yıldan on yıla kadar garantili ürünler, bilginiz olsun. Burası için konuşuyorum. Bu daire için konuşuyorum arkadaşlar. Burası giriş alanı. Giriş alanında zaten yaklaşık dört metre bir koridorumuz var. Hemen sağ tarafta bir holümüz var. Görmüş olduğunuz üzere. Biz buraya gösterelim banyoyu. Ortak kullanım alanı banyo. Kullanışlı bir banyo. Yani fazla söze gerek yok. İçeri dekore edilmiş raflar var. Orası da gayet güzel. Zaten Hilton lavabosu da siz e, kendiniz gördüğünüz zaman Athena'nın kendi ismi olan arkadaşlar komple özel yapım bunlar, evyeler ve Hilton'lar arkadaşlar. Geldik buraya. Burada vestiyer alanımız var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere iki metrekarelik bir vestiyer alanı var. Buraya bir adet vestiyer gelecek. Bunlar opsiyonların içinde yok ama bunları saydıklarım o televizyon ve bu opsiyonun içinde olacak. Alan kişiye bir de berjer hediyemiz olacak arkadaşlar. Buradan geldik çocuk odasına. Çocuk odasında Görmüş olduğunuz aynı jaluziden burada da var arkadaşlar. Burası da komple bu ürünlerin tamamı İstikbal'in ürünü. Avizesine kadar iç mimar tarafından tasarlanmış bir adet de klimamız yukarıda var. Şu görmüş olduğunuz komodiden isterseniz bir adet daha öbür tarafa koyabilirsiniz. Abajuruna kadar hepsi arkadaşlar burada full düşünülmüş. Burada görmüş olduğunuz üzere de üç kapaklı gardırobumuz arkadaşlar. Biri aynalı, ikisi sade. Bu da yine dediğim gibi İstikbal'in ürünü. Geldik şimdi arkadaşlar, ben burada anlatıyorum, herhangi bir firmanın reklamını yapmıyorum. Sadece içerideki kaliteyi görmeniz açısından bunları size anlatıyorum. Sonuçta biz daire satıyoruz. Ve dairenin içindeki satarken de malzemeyi sizin için tasarladık, buraya koyduk. Haliyle kalitesini görmeniz açısından size burayı sunuyoruz. Firmaların da adını söylüyoruz. Siz zaten geldiğinizde kendiniz görebilirsiniz ama gelmeden bir e, görkem olsun diye, bir çekici olsun diye, talep olsun diye bunları size anlatıyoruz. Aynı şekilde çift kişilik burada yatak, baza, başlık yatağımız var. Bunların e, görmüş olduğunuz üzere tüm ekipmanları, her şeyi abajuruna kadar arkadaşlar, komodinine kadar, e, aklınıza gelen her şekilde buraya konulmuş. Şifon yerimiz burada arkadaşlar, pufumuz var. Burada nevresimine kadar her şey düşünülmüş. Burada da karşıda, buraya açmayacağım. Açtığım zaman nedense bilmiyorum, bizim e, telefon ışığa karşı bir duyarlılığı var. Kesiliyor. Burada arkadaşlar görmüş olan bir adet de balkon var. İnşallah kesilmez. Balkonda görüyorsunuz. Arkada da Alim Premium'un yeri ve balkonumuz yaklaşık dört dört buçuk metrekarelik. Geldik buradan nereye? Ebeveyn banyosuna. Ebeveyn banyosuyla diğer banyosuna metrekare olarak fazla bir fark yok. Yarım metrekare bir alan var. Burası da geniş, gayet güzel, kullanışlı bir yer. Bu arada burada bir adet neyimiz vardı? Daha önce çekimlerde gördünüz. Arkadaşlar giyinme odamız. Biz giyinme odamızda dedik ya hani bazı eksikler vardı. O eksiklerden bir tanesi de gardırop arkadaşlar. Buraya size ışıklı bir adet, bu gömme şeklinde bir adet gardırop gelecek. Burayı kullanabileceksiniz. Elektrikli süpürgemiz. Bu elektrik süpürgemiz, ayrıca şunu söyleyeyim, bu elektrik süpürgemizi değiştirebilirsiniz Dyson'la. Bilginiz olsun. Peki diğer opsiyonlar için ne var? Size dedik ya biz burayı veriyorsak full şekilde verelim dedik. Yani çantanızı alın gelin arkadaşlar buraya. Onun için ne yaptık? Size buraya bir kahve makinesi, bir de çaycı hediye edeceğiz. Yani anlayacağınız siz buraya geldiğinizde komple ne varsa arkadaşlar full şekilde geleceksiniz. Fiyatına gelince fiyatını burası için fazla bulanlar var, normal bulanlar var. Buranın müteahhit fiyatları arkadaşlar altı milyondan başlıyor. Burası şahıs dairesi. Yukarıda yani denize beş, altı, yedinci parsellerdeki dört yüz beş yüz metre uzaktaki dairelerin üç buçuktan üç sekiz yüzden fiyatına baktığı zaman buranın iç mimar tarafından tasarlanmış bir şekilde full eşyalı Sultankoy'una yani plaja elli altmış metre ileride olan bir daire için bu vereceğim fiyat hiçbir şey arkadaşlar. Bilginiz olsun. Fiyatı net dört milyon dokuz yüz bin lira arkadaşlar. İlgilenen olursa bana yazsın, burayı kaçırmasın. Yılın ilk çeyreğinin fırsatını değerlendirin. Sağlıcakla kalın, yazlıksız kalmayın.
Simsiyah gecenin koynundayım, yapayalnız uzaklarda.
bir yerlerde güneşler doğuyor. Kupkuru bir ağacın dalıyım yapayalnız. Uzaklarda bir yerlerde bir şeyler kök salıyor. Çatlamış dudağımda ne bir ses ne bir nefes. Uzaklarda bir yerlerde türküler söyleniyor.